Renkler muhakkak hayatımızın bir parçası. Peki bu renklerle alakalı, hayatımıza etki ettikleriyle alakalı bir düşünce yapısına sahip olanlar var mıdır? Muhakkak ki vardır. Ya da hayatımızda karakterimizi yansıttığımızı düşünen insanlar da vardır muhakkak ki. İşte kırmızı renk bunlardan bir tanesi. Bu renk canlılık ve dinamizmle ilgili bir renkmiş. Mesela mutluluğu temsil ediyormuş. Kırmızı renk. Vallahi enteresan. Kırmızı renk fiziksel olarak ataklığı, canlılığı ve duygusal bağlamda bir işi sonuna kadar götüren azmi ve kararlılığı gösteriyormuş. İştah açıyormuş. O yüzden dünyadaki gıda firmalarının çoğu logosunda kırmızıyı kullanıyormuş. Yani kırmızı tansiyonu yükseltiyormuş, kan akışını hızlandırıyormuş. Ama yanlış bir inanış varmış. Mesela hani boğaların böyle hep bir tabiri vardır ya, arenalarda işte matadorlara boğalar saldırır ya, bir oyun oynarlar onlara bir şekilde. Gel saldır bakalım hadi, hadi saldır. Hani boğaların kırmızıya saldırdığı sanılırmış. Oysa boğalar bilir misiniz renk körüymüş. Renk körü. Kırmızıya değil kendilerini sallanan koyu renkli beze saldırırlarmış. Bunda bir hatırlatma yapmış olduk. Bilmeyenlere istinaden. Yeşil rengi çok seven arkadaşlara söyleyelim buradan. Eğer ki benim gibi çok sevdiğiniz renkler arasında yeşil varsa, evet benim en sevdiğim renkler arasında yeşil vardır. Duygusal olarak bizi en çok etkileyen bir organımız olan kalp organının bu rengin yaydığı enerji alanında olduğu düşünülürmüş. Doğanın ve baharın rengidir. Güven veren bir renkmiş. O yüzden bankaların logolarında en hakim renk olan renk hangi renk? Yeşil renkmiş. Yeşil yaratıcılığı körükler. Bu yüzden büyük lokanta mutfaklarında yeşil tercih edilir. Hastanelerde yeşil rahatlatıcı özelliği nedeniyle kullanılırmış. Yeşil alanda insanların daha az mide rahatsızlığı çektiği saptanmış. Yeşil rengi seven arkadaşlar işte böyle bir özelliği varmış. Peki siyah rengi seviyorsunuz. Siyah rengi aşinaysanız işte siyah renk duygusallığı ve hüznü simgeliyormuş. Gücü ve tutkuyu temsil ediyormuş. Bizde ve batıda siyah matemi temsil ederken Japonya'da siyah mutlulukmuş. Yani siyah fonda kullanılırsa karamsarlığı çağrıştırıyormuş. Mesela şöyle bir tabir varmış. Einstein konsantre olabilmek için perdeleri siyah, gün ışığı olmayan odaları tercih edermiş. Bunu yapanlarınız var mı? Benim gibi güneşten nefret eden insanlar var mı acaba? Yalan yok. Güneşi sevmiyorum ya. Mavi rengi sevenler vücudumuza boğaz bölgesini yansıtan bir renkmiş. Mavi renk gökyüzünü ve geniş ufukların, denizin simgesiymiş. Sınırsızlığı ve uzak bakışlılığı simgeliyormuş. Huzuru temsil ediyormuş ve sakinleştiriyormuş. Araplar mavinin kan akışını yavaşlattığına inanırlarmış ve nazar boncuğu o yüzden maviymiş. Vay be, mavi renk kan akışını yavaşlatıyormuş.
Başka ülkelerde intiharları azaltmak için köprü ayaklarını maviye boyarlarmış. <laughs> Ne enteresan. Duvarları mavi olan okullarda çocukların daha az yaramazlık yaptığı saptanmıştır. Eğer ki şu anda bir okul müdürü falan veya okuldaki çalışan bir personel falan dinliyorsa bunu bir fikir olarak edinilmiş olsun. Mavi olan okullarda, duvarları mavi olan okullarda çocukların daha az yaramazlık yaptığı saptanmış. Bu da enteresan. Peki sevdiğiniz renk lacivert mi? Var mı lacivert rengi seven? Bu renk kozmik renk olarak kabul edilirmiş. Sonsuzluğu, otoriteyi, verimliliği simgelermiş. O yüzden dünyadaki firmaların yarıdan fazlası logolarında laciverti kullanırlarmış. Lacivert giyen kişiler kendilerini çok daha karizmatik ve inandırıcı hissederlermiş. İnsanların üzerinde başarı ve güçlü imajı bırakırmış. Lacivert! Bir şey çağrıştırdı mı size lacivert? Mor rengi sevenler eskiden beri ihtişam ve lüksün son basamağı olan düşündürmüş. Tarih yüksek sınıfların saray mensuplarının daima morla bezendiklerini kaydedermiş. Nevrotik duyguları açığa çıkardığından insanların bilinçaltını korkuttuğu saptanmış ve intihar edenlerin beğendiği renklerden biriymiş. Mor renk. Mor rengi sevenler. Peki pembe renk. Pembe renk kimler seviyor? Bayanlar değil mi? Genelde bayanlar pembe rengi daha çok seviyor. Uyum, neşe, şirinliği ve sevginin simgesiymiş. Rahat hissettiren ve dinlendiren bir renkmiş. Bu yüzden bazı büyük mağazalar tezgahtarlarına pembe üniforma giydirir ki müşteriler kendini rahat hissetsin diyeymiş. Hani pembe aynı zamanda çocuk rengiymiş, çocuk. Çocukların sevdiği renk. Aa, evet öyle aslında. Çocukların sevdiği renkler arasında pembe renk vardır. Sarı rengi sevenler kimler var? Sarı. Parmak kaldırın bakayım. Sarı. Kimler seviyor? Sarı rengi sevenlere de söyleyebileceğimiz şeyler arasında sarı zeka, incelik ve pratiklikle alakalıymış. Toplumsal yaşamı ve birlikte çalışmayı yansıtan bir anlamı varmış. Geçiciliğin ve dikkat çekiciliğin sembolüymüş. Dikkat çekiciliğinden dolayı dünyada taksiler sarıdır denilmiş. Sarı ayrıca hüzün ve özlemin rengiymiş. Sonbaharın tüm hüzünlü güzelliğinde onun her rengini izlemek mümkünmüş. Sarı renk sevenler birazcık daha hüzünlü herhalde. Beyaz rengi sevenler temizliği ve saflığı temsil ediyormuş. Beyaz rengi sevenler devamlılığı simgeliyormuş. Mesela politikacılar beyazı çok severlermiş. Çünkü temiz, dürüst izlenimini vermek isterlermiş. Sizce öyle mi? Beyaz rengi seviyorlar mı? Bence onlar genelde siyah rengi seviyorlar ya. Kahverengi renk gerçekçiliğin, plan ve sistemin rengidir. Kansas Üniversitesi'nde bir sergide duvarların rengi değiştirebilir hale getirilmiş. Fonda beyaz kullanıldığında insanlar sergide yavaş hareket etmiş. Fonda Fon kahverengiye döndüğünde ise insanlar müzede daha çok yeri daha az zamanda gezmişler. Kahverengi insanı hızlandırıyormuş. Bu yüzden fast foodlar iç mekanda kahverengi kullanırlarmış. Kahverengi toprak rengidir. Biliriz hepimiz de. Kıyafetlere pek tercih edilmez ama bilmiyorum. Severim. Açık kahverengi, açık koyu kahverengi ya da koyu kahverengi sevdiğim renkler arasında. Çünkü kahverengi giyen insanlar kalabalıkta pek dikkat çekmezlermiş. O belki de o yüzden ha, bilemiyorum yani.